Ee, tünaydınlar Komikli Bilim. Ee, bu ikinci açılış denemem. Çünkü videonun orijinalinde yaptığım açılışı pek beğenmedim. O yüzden şimdi tekrar açılış yapıyorum. Öncelikle e, neden kanalı açtığımızdan ve ne yapacağımızdan bahsedeyim biraz. E, ben Erdem, Darıca Fen Lisesi'nde dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Ve matematik bilimini sevdiğim için olimpiyat yapmaya karar verdim. Ee, sonra baktım internette olimpiyat anlatan, yani eğlenceli anlatan çok fazla kanal yok. Bir, hadi bilemedim iki tane var. O yüzden ben de bir kanal açmaya karar verdim arkadaşlarımla. Ee, sonra bu kanalı açtık. Ee, işte şimdi bu kanalda sadece matematik olimpiyatı değil, hatta işte e, fizikçi arkadaşımız var, biyolojici var, bilgisayarcı var. İşte onların soru anlatacağı, işte konu anlatacağı veya ispat yapacağı bir kanal olacak. Ee, biz aslında geliştikçe anlatmayı düşünüyoruz. Çünkü sonuç olarak en iyi öğrenme tekniği anlatmak derler ve ayrıca bir şey anlatmayı çok seviyorum ve arkadaşlarım da bundan haz alacağını düşünüyorum. Ee, haz edeceğini diyeyim. Haz edeceğini düşünüyorum. O yüzden bu kanalı açtım. Ee, şimdi şunu da eklemek istiyorum. Açılış yapmak çok zor. <laughs> Ee, o yüzden yani videoların kalitesi başta çok düşük olabilir ama ilerledikçe kalite artacak, merak etmeyin. Siz izleyin, eğlenin, keyfinize bakın. Ee, biz de burada içerik üretelim, soru anlatalım, <laughs> ispat yapalım. Ya şimdi ben size altın oranın irrasyonelliğini ispatlayacağım. Ee, ve ilk açılışı beğenmediğim için bu zaten ikinci çektiğim video. O yüzden ben sözü yarım saat önceki Erdem'e bırakıyorum. Anlatsın bakalım konuyu. <laughs> Bekliyoruz. <laughs> O zaman görüşürüz diyorum. Direkt konuya girelim. Altın oranın neden irrasyonel olduğunu ispatlayacağım bugün. Öncelikle altın oran matematikte Yunanca'daki fi harfiyle gösterilen bir değer. Ve bir nokta altı yüz on sekiz sıfır otuz üç diye devam eden irrasyonel bir sayı. Bunu günümüzde herkes biliyor bunun irrasyonel olduğunu. Lakin şöyle bir durum var. Ee, neden irrasyonel olduğunu sorsanız on kişiden beşi açıklayamaz. Çok açık bir şekilde söyleyeyim bunu. Ee, o zaman ispatlayalım bunu. Ha, bir de altın oranı bu şekilde görmeyeniniz de olmuştur. Şöyle bir şekilde de tasvir edilir bazen. Şöyle bir kare çiziyoruz. Bunu illaki görmüşsünüzdür çünkü sanatçılar, bazı sanatçılar bazı şeyleri altın orana uygun yapmak ister. Hatta geçmişte e, Antik Yunan'daki çoğu eseri de altın orana göre yapmışlardır. Şimdi bu sayı irrasyonel bir sayı, yani iki sayının altın olan oranı irrasyonel bir oran. Ee, şimdi bunu şu şekilde ispatlayabiliriz. Öncelikle altın oranın tanımını bilmemiz lazım. Bakalım altın oranın tanımına. İki sayı varmış. Biz bunlara A ve B diyelim. Biri diğerinden büyükmüş. Yani olası bir durum. Biz A büyük B diyelim. İki sayı olsun. Bunlar elemanı olsun Z'nin. Hı.
A büyük B olsun. Büyük sayının küçük sayı oranı eşit ise iki sayının toplamının büyük sayı oranına biz bu sayıya, hani şu orana veya şu orana, yani anladınız işte siz, buradaki orana biz altın oran diyoruz. Şimdi bu niye irrasyonel? Ee, kafaya takılan bir soru bu birazcık. Ben de bunu düşünmüştüm zamanda, ispatını okuyana veya işte bir kısmını kendi çö-, kendim çözene kadar. Şimdi öncelikle bu bir oran ya. Hani bir sayıyı bir sayının yerine bir koysak kolay olması için küçük sayının yerine koyalım. Ee, küçük sayının yerine bir koysak bu denklemi çözmemiz daha kolay olur. Çünkü neden? Sonuç olarak bu bir oran ve bir ile bir sayının oranı, bu arada bu Z değil R, yeni fark ettim. <laughs> Kusura bakmayın. Hiç de kimse de düzeltmiyor ha. Neyse. Ee, biz bunun yerine bir koyduğumuz takdirde sonuçta bu bir oran olacağı için A'yı bu şekilde bulabiliriz ve A'nın biri oranı, yani A altın orana eşit olur. Şimdi biz bu denklemi şu şekilde çözelim. Buraya A diyelim direkt. Eşit gelsin A artı birin A'ya oranına. Şimdi bunu direkt şöyle yapalım. Her iki tarafı A ile çarpalım. Her iki tarafı A ile çarpalım. Bunu, bunu götürür zaten. Ne kalır? A kare eşit gelir A artı bire, değil mi? Yanlış mıyım burada? Yani değilimdir diye düşünüyorum. Sonra bu ifadeyi karşı tarafa attığımızda, yani birazcık daha bilimsel konuşalım. Buradan A artı bir çıkardığımızda buradan da A artı bir çıkarırız. Bu taraftan da A artı bir çıkarırız. O zaman şöyle bir denklem elde ederiz. A kare eksi A eksi bir. Şu kısmı silip ispata devam edeceğim. Bir saniye beklerseniz mutlu olurum. Şöyle yapalım. Heh. Ee, böyle bir denklem elde ediyoruz. Tabii ki karşıda da sıfır var. Bunu da unutmayalım. Şimdi ben niye bu denklemi bu hale getirdim? Ee, bir kere bu videoya girdiyseniz tahmin ediyorum diskriminantın ne olduğunu biliyorsunuzdur. Lakin bilmiyorsanız şu şekilde açıklayayım. İkinci dereceden bir denklemi a x kare artı bx artı c denklem eşittir sıfır bu denkleme benzetip bu ikinci derece denklemi çözmemizi sağlayabilecek bir e, formül. Denklemin deltası var e, diskriminantta. Bu deltaya b kare eksi dört a c denir. Şimdi bunu bilmeyenler anlamamış olabilir ama kısaca şundan bahsediyorum. B x'li terimin katsayısı, pardon baştan başlayalım. A x kareli terimin katsayısı, B x'li terimin katsayısı, C ise burada sabit terim olur. Bizim sabit terimimiz eksi bir, yani C eşit eksi bir burada, bu durumda. Ee, sonuç olarak eksi a'nın katsayısı eksi birdir. O zaman b'miz de eksi bir. Şöyle yazalım. E, B'miz de eksi bir.
A'mız da bir. Yani sonuç olarak A karenin katsayısı birdir. bir A kare. O zaman biz A'mıza da bir diyelim buradan. Heh. E, peki şöyle yaptık. E, bir saniye, buradaki değişken A, buradaki X. Şöyle yapalım. Bunun yerine X koysak da pek bir şey değişmez. Yani mantığı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle denklemin deltasını bulalım. B kare. B'miz neydi? Eksi bir. Eksi birin karesi bir eder. Eksi. Ha, diskriminantın orijinal formülünü yazmayı da unutmuşum bu arada. Eksi B artı eksi kök delta bölü iki a. Hı. Bu şekilde bir formül. Bu da x'e eşit gelir bu arada. Yani x'in iki kökü vardır. Çünkü de, denklem ikinci derece. E, ikinci dereceden o, yani şey, işte x'in burada iki kökü vardır. O yüzden buraya artı eksi diyoruz. Birazdan açıklayacağım. Yani bilenler zaten biliyordur da bilmeyenler için. Eksi dört çarpı a'mız neydi? bir çarpı c eksi bir. Bu şekilde bir denklem elde ettik. Düzenleyelim. bir eksi e, eksi dört olur değil mi buradan? Hı. Bu da beşe eşit olur. Gözüküyordur umarım. Yazım biraz sıkıntılı. Neyse, burayı silip devam edelim. Ee, denklemimiz burada dursun. Yani deltamız buradan beş geldi. Şimdi formülü de yerine koyalım. Az önce yazmıştım. Eksi b artı eksi kök delta. Deltamız kaçtı? beş. Kök beş bölü iki a. Öncelikle a'mız kaç burada? bir. iki çarpı birden iki geldi burası. Peki eksi b. B'miz neydi? Eksi bir zaten. Eksi eksi bir de bir eder sonuç olarak. Yani aslında bizim altın oran dediğimiz değer buna eşit. bir artı bir artı eksi kök beş bölü iki. Bir saniye. Nasıl yani altın oranın iki değerim var diye düşünmüş olabilirsiniz. Kısaca şöyle açıklayayım. Ee, altın oran geometrik bir orandır. Hatta Fibonacci sayılarına bağlıdır. Az önce gösterdiğim şekilde bir türlü çizemediğim. Ee, yani geometrik bir oran ya hani. Geometrik şekil. Ee, nasıl anlatacağım bilmiyorum ama geometrik bir şekil çizdim. Bu şekiller arasındaki orana eşit sonuç olarak bu. Ve geometrik oranın negatif olması sizce mümkün mü? Yani sonuç olarak bir uzaklık negatif olabilir mi? Geometri uzaklık ve açı üzerine. Yani bu açı olmadığına göre uzaklık olacak ve uzaklık da negatif olamayacağına göre mantıken burası bir artı kök beş bölü iki olacak. Videoyu durdurmak zorundayım. Kapı çaldı. Tamam. Altın oranımızı bulduk. bir artı kök beş bölü iki. Peki yani bu, bu niye irrasyonel ki diye, diyebilirsiniz. Peki şöyle yapalım. Kök beşin irrasyonel olduğunu sonuç olarak okuldaki öğretmenleriniz hep size ezberletmiştir. Belki bazılarınız ispatını da biliyordur ama bilmeyenler için burada ben yine de ispatını yapacağım. Sonuç olarak kanalın teması her şeyin ispatını yapıp derine kadar gitmek. Şöyle yapalım.
Heh. Şimdi kök beş. Şöyle yazalım bunu. Çelişki yöntemiyle ispat yapacağım. Çelişki yöntemi nedir bilmeyenler için kısaca açıklayayım. Ee, yani mesela biz buna irrasyonel diyoruz ya. Tam tersini al, alıp yani ya rasyonel olsaydı deyip bir çelişki elde etmeye çalışacağız ve bu şekilde ee, bunun irrasyonel olduğunu ispatlayacağız. Yani ne diyeceğiz burada? Ya rasyonel olsaydı. Yani A bölü B şeklinde yazılabilseydi. Rasyonellik kavramı bir kere nedir? A ve B elemanı olmak üzere tam sayıların B de eşit olmamak üzere sıfıra. Çok matematiksel konuştum. Yani B sıfır değil ve A ve B tam sayı, A bölü B şeklinde gösterilen sayılara rasyonel sayı deniyordu. Peki ya rasyonel olsaydı, yani A ve A bölü B şeklinde gösterebilseydik. Şimdi bir saniye ne yapalım? Öncelikle kök beş üzerinde işlem yapamayız. Çünkü kök beş artı kök altı dediğimizde kök on bir etmez veya kök bir artı kök beş dediğimizde bir kök beş falan etmeyeceği için mantıken buranın karesini almak en mantıklı hareket olacaktır. Şöyle yapalım o zaman. Kök beşin karesi beş zaten. A kare bölü B kare oldu. Peki ne yapacağız buradan sonra? Her iki tarafı B kare ile çarpalım. Denklemimiz ne oldu? Şuradan bir eşit koyalım. beş B kare eşit gelir A kare. Peki bir saniye bir duralım. Ben bir şeyi söylemeyi unutmuşum. Şimdi A bölü B aralarında asal olacak. Yani olmak zorunda değil ama sonuç olarak eğer bir ortak çarpanları varsa bu çarpanları sadeleştiririz ve bunlar aralarında asal olur. Peki bunları aralarında asal alalım. Şimdi e, devam edeyim ispata. Or- orada söylemeyi unutmuşum. E, şu şekilde oldu. Hani B çarpı B kare çarpı beş A kare ediyorsa sonuç olarak A karenin içinde beş vardır. E biz bu A kareye tam sayı dedik. Yani A'ya tam sayı dedik. Mantıken beşten bir tane olmasının imkanı yok. Sonuç olarak kök beş ile çarpılmış bir şekilde çıkar yoksa. Anlatamadım ama e, sonuç olarak A kare beşin katıysa A da beşin katıdır. Bu şekilde bir yorum yapabiliriz. Şimdi A beşin katıysa biz bunun yerine beş K yazalım. E beş K'nın karesi geldi burası. beş K'nın karesi eşit gelir beş B kareye. Yazın biraz kötü, kusura bakmayın. Ee, şimdi beş K'nın karesi yirmi beş K değil mi? yirmi beş K kare pardon. Yanlış söyledim. E, bu da beş B kare oldu. Bir saniye, burada sadeleştirebileceğimiz bir şey var sanki. Ee, beş B, yani buradaki beş katsayısıyla buradaki yirmi beş katsayısını sağ, e, şey yaparsak, sadeleştirirsek şöyle bir denklem elde ediyoruz. beş K kare eşit gelir B kareye. Peki burada bir şey fark ettiniz mi? Biz az önce A'ya beşin katı demiştik. E buradan da beş çarpı bir şeyin karesi de B'nin karesi çıktı. E bir saniye, bunların yani aralarında asal değil mi? Yani en küçük ortak bölenlerinin, pardon en büyük ortak bölenlerinin bir olması lazım. Ama mantıken bu da beşin katı. E bu da beşin katıysa en büyük ortak bölenleri beş olacak buradan. Çelişki elde ettik. Biz bunlar aralarında asal demiştik. O zaman kök beşin irrasyonel olduğu kesin. Peki aslında buradan sonra ispat bitti. Çünkü bir artı kök beş zaten irrasyonel olur. Ee, ikiye bölünce de irrasyonel çıkar ama kanalın konsepti gereği benim e, bir artı kök beş bölü ikinin de irrasyonel olduğunu ispatlamam lazım. Biraz absürt bir ispat olacak ama yine de yapalım. İlla ki bilmeyen olur. Yani bilmeyip de bu videoya gelen olur, merak eden olur. O yüzden yapacağız. Şimdi başlayalım. bir ve kök beşten gidelim. Ee, biraz saçma bir kısım oldu burası. Büyük ihtimal keserim ama. Şimdi bir artı kök beş. Kök beşin yaklaşık değeri nedir? Hatta yaklaşık değerini değil, direkt kendisini yazalım. Ee, nasıl yapacağız onu diyebilirsiniz. Noktalı bir şekilde göstereceğim. Ee, şu şekilde yapacağız. Bu iki ile üç arasında kök beş. Ee, üç arasında. Burası kök dört eder çünkü. Burası da kök dokuz. Peki aradaki fark ne? Eleman sayısını bulalım. dört ile dokuz arası. Ee, ilk terim, son terim eksi ilk terim beş. Bölü artış miktarı bir. Artı bir. Yani kısaca burada dört, beş, altı, yedi, sekiz diyebileceğimiz beş tane terim var. beş. Peki beş bunlardan birincisi. E, ikiden sonra dedik, o zaman iki tam bir bölü beş geldi. Bu yaklaşık değeri. Yaklaşık değeri de iki nokta iki oldu. Ama biz bunun iki nokta iki nokta nokta bir şey olduğunu biliyoruz. Peki şöyle yapalım. Tamamen sezgisel yaklaşacağım. Ee, hatta bu sezgisel denemez. Şöyle yapalım. Yanlış konuştum biraz. iki ile bu sıfır virgül iki n n n n n n n kısmını ayıralım. iki rasyonel. E bu kısım zaten irrasyonel. E, rasyonel bir sayı ile irrasyonel bir sayının toplamı irrasyonel geldi. Kök beş geldi. Bu şekilde de ispatlayabiliriz. Bölüm buna nazaran daha kolay. Ee, burayı niye sildim bilmiyorum. Bir rasyonel sayıyla, yani A bölü B ile irrasyonel bir sayı diyelim. Daha doğrusu şuna rasyonel diyelim direkt. İrrasyonel bir sayıyı böldüğümüzde rasyonel çıkabilseydi. Şunu şuraya alsak. Rasyonel bir. Bu da irrasyonel. Yani bir irrasyonel sayının çarpmaya göre tersini rasyonel bir sayıyla çarptığımızda rasyonel bir sayı gelir. Biraz karışık bir ifade ama şöyle yapalım. Ee, her iki tarafı rasyonel sayıya bölelim. Bu rasyonel sayı olsun hatta. E bu, bu gider zaten direkt. Bu, irra, e, bu rasyonel sayıda iki rasyonel sayının oranı buradan bir irrasyonel sayının çarpmaya göre tersi gelir. İrrasyonel sayının çarpmaya göre tersi zaten irrasyonel olacağından iki rasyonel sayının oranı irrasyonel gelir. Bu absürt. Yani olamaz. O yüzden mantıken buradan zaten toplamın irrasyonel olduğunu bulmuştuk. Tahta biraz fazla mavi görünmesi için bastıracağım. bir artı kök beşin zaten irrasyonel olduğunu bulmuştuk. Buradan bölümün de irrasyonel olacağını elde ettik. E mantıken bu toplam değer elemanı oldu irrasyonel sayıların. Yani aslında rasyonel sayıların elemanı değil. Şu şekilde gösterelim. Rasyonel sayıların elemanı değil ama bunu zaten gerçek hayattan elde edeceğimiz için bu mecburen bir reel sayı olacak. O yüzden biz buna irrasyonel diyebiliriz. Ee, bu ilk videomuz. Biraz acemice anlatmış olabilirim. Yani nasıl video çekilir bilmiyorum. Nasıl giriş yapılır onu da bilmiyorum. Biraz acemiliğime gelmiştir. Videoların kalitesi, video sayısı arttıkça artacak. Bu, bu konuda hani kesinlikle söz verebilirim. Bir de eğlenceli anlatacağım dedim. Bu dersi bayağı matematik dersi gibi anlattım. Biraz acemiliğime geldi, kusura bakmayın. Yani nasıl kapanış yapacağım bilmiyorum. Bu kadar diyeyim. Size teşekkür edeyim. Ve görüşürüz diyelim. Sevgiyle, mutlulukla ve bilimle kal komikli bilim. Bu da kapanış olsun. Bence gayet güzel oldu. O zaman görüşürüz diyorum.